Now they know I'm fly as shit. We always have potential, I'm just cashing in my chips.
Kaldır elbiseni de. Gireyim amına. Yok, ben senin götüne gireceğim.
Ne kadar Mısır'da piramit varsa inşallah götüne girersin.
İniş takımlarını aç. Uçak mıyım ben orospu çocuğu? Arşa çıkarayım. Seni yarrağımla döveyim.
Senin ananı amına koy.
Gavat fit temiz maddi durumu iyi biriyle tanışmayı kabul eder misin? Gavat mı en sevdiğim? Ananı da pazarlıyor mu? Ne yapıyorsun sen ha?
Seks.
Merhaba, Sapanca'ya bungalov gideceğim, arkadaşlarım vazgeçti, tek gidiyorum, arkadaşlık etmek istersen beklerim, yanlış anlaşıldım ise özür dilerim, bugün başlayıp salı günü çıkıyorum. Tamam gelirim, adresi at. Kesinlikle 78 tane zenci jigolo göndermeyeceğim.
Nothing when I come down. My kind of love.
Sikmek istiyorum kombini değil mi? Sen kendi kombinini atsana. Bak. Orospu evladı.
Ya sabır amına koyayım ya sabır!
En çok nerenin öpülmesi seni heyecanlandırır? Yarrağım.
Porno!
Orospu evladı, ben de ananı sikerken video atacağım, bekle.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs> Bye bye.
Bir şey sorabilir miyim? Sor. Ama doğru söyleyeceksin, tamam, söz mü? Evet. Sert mi seviyorsun, yumuşak mı? Ananı seviyorum ben. Götüne sok götüne. Yeter, hepinizin anasını sikeceğim. Selam aşkım, sevişelim mi? Maalesef annene sözüm var. Sen benim biricik kardeşimsin. Ney?